Abi el fenerlerini kaybetmeyin diyeceğim.
Aynen. Bak bir tane el feneri aldım. Aa,
Bak ben de al.
Termometreyi aldım ben.
Ben neyi alsam ya? Ben gene bu şeyi alıyorum kanka.
dur bakayım.
Şunu. Bu önemli.
Tamam ben bir de UV aldım.
Aldım, çakmak aldım. El feneri aldım.
Tamam. Çakmak el feneri. Belki sen ne aldın?
Mumu mu alayım?
Mum bende. Defter al defteri.
Şunun ne işe yaradığını anlamadık. Defteri alıyorum kanka.
Acaba kameraya
Hadi gidelim.
Acaba nasıl faydalı ya?
gerek var mı ya?
Neye gerek var mı?
Evet.
Kameraya.
Kanka farklı canavarlarda gerek var diye biliyorum. İnşallah yine aynı yerdedir. Işık tutabileceğiniz mi?
Dur diyorum.
Ben gidiyorum şeyle kanka bununla.
Burada mı?
Aga değil.
Değil.
Dur dur kaptan devam etsek.
Kanka bu iyi yanı yakında olmasıydı şimdi bayağı korkunç olacak ortam.
Doğru diyor. Bir saat koş.
Koridorda bir derece azlığı var ama o kadar yüksek değil. Aha
Aha. Tamam. Bulduk mu?
Burada.
burası.
Yüzde kaç?
Kanka
2 dereceye düştü şu an burası.
yüzde kaç? Bir dakika bakacağım galiba.
Bir mum koyayım. Mum koyayım buraya Ali.
Kanka burada da var ha. Koridorda da var şu an.
Evet koridorda
Genel olarak
Altıma sıçacağım korkudan biri gelir.
kanka bura. Asıl yer buraya. Kanka dolaşıyor olma ihtimali var mı bu şeyin?
Var var.
dolaşıyor dolaşıyor.
Buralarda şu an dolaşıyor.
Onu nasıl anlayacağız şimdi?
Koyayım mı buraya?
Ben UV tutuyorum, ışık tutun bana.
Bak kapıda. Açık açık zaten.
Dur ışığı kapattım ben mi?
Aga niye kapattınız lan?
UV tutacağım, UV tutacağım. Mumu siz mi koydunuz? Kanka kapatma kapıyı oğlum.
Ben ya
Şu an burada.
mumu koyuyorum.
Aga burada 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 burada.
Dur dur. Kapatmayın sakın.
Kesinlikle burada. Çakmak kimde yaksın.
Aga bende yakılmıyor lan.
Bir şey yaptın oraya.
Bak
Çizdi. Bir şey çizdi kanka, şekil çizdi oraya.
çizdi. Defteri koy defteri. Defter kimde?
Defter yok kimsede.
Ben de koydum.
Bak koy kapat koy kapat.
Kanka mum... Ha. Şu mumu yakabiliyor musun odadaki? Bak masanın üstünde bak masanın üstünde.
Aga bak. Ah dur. Ya yaksana. Ah yak, yaktım.
Aha ya. Kaç kaç.
Kapıyı kapa. Söndürecek mi bakalım?
Söndürdü söndürdü. Ha söndürmemiş.
Aa, lan hala.
Camdan. Aha yazı yazdı.
Ne yazdı?
Kentran yazdı kanka kaç oğlum.
Kaçamazsın diyor. Kaçamazsın diyor.
Kapatalım. Mumu söndürecek mi ona bakalım.
Aga camdan görünmüyor mumun sönüp sönmediği.
Yo bak, duvara bak. Şey gözüküyor parlaklığı.
Aga bak hem muma şekil çizdi, bir otobüse dönelim. Gelin otobüse dönelim mi?
Tamam döndü.
Akıl sağlığımızı <laughs> kaybetmeyelim.
Buranın ışığı kapanmış galiba kapandı.
Kanka stamina mı var?
Hmm.
Nerede ama ben göremiyorum stamina.
Yazmıyor kanka o. Ama 3 saniye falan koşabiliyor.
Tamam şimdi günlüğü açtım. IMF seviyesi son oldu mu?
Olmadı kanka. Sondan bir alt.
Hayalet yazma.
Yazdı.
Hayalet. Bir şey diyeceğim bu acaba üstünü çizince.
Üstü çizince o olmuyor kanka. Onu yapmadı dedi.
Ha tamam.
Şeytan ya da yüreği kanka. Hayalet küre ve ruh kutusu lazım. Donma sıcaklıkları da oldu galiba değil mi?
2 derece falan oldu.
Şeytan ya da yüreği kanka. İkisinden biri.
Şeytan ya da yüreği.
Nereden bakıyorsunuz ona?
C'ye basınca günlük var. El fenerinin altında yazı çizelge var bir tane bak çekil. Bir şey daha denememiz lazım. Tam olarak ne olduğunu anlamak için.
Ama o yok bizde. Paramız yetmedi hiç.
<laughs> Allah belanı versin. Parmak izi.
Ben şeytanı okuyorum.
Dur bakayım.
Parmak izi yok.
Bir şeytan başa çıkmanın en kötü hayaletlerinden biridir. Çok daha fazla kana susamıştır ve çok daha sık öldürmeye çalışacaktır.
Ha.
Bununla birlikte haçları hor görürler. Kanka bence bu şeytan. Çünkü bize kaçamazsın maçamazsın dediyse.
Kanka parmak izi varsa dur bakayım.
Parmak izi yok. Baktım ben parmak izine.
Hı. Tamam.
Kanka yüreği de diyor ki çok gizemli bir hayalettir. Gerçekten iyi göremeseler de her zaman en küçük bir elektronik veya ayak sesini duyacaklar. Zayıflık iyi görememesi. Hareketsiz dururken bizi görmeyebilirmiş.
EMF seviyesi kaç peki?
O yok. Direkt
Gerçi o yokmuş evet. Fark etmez zaten. Ruh kutusu var mı?
işte o ruh kutusu.
Şeytan için de diyor ki şeytanlara karşı haç lazımmış kanka. Bu kadar.
Bak acaba şu benim elimdeki mum değil de ruh kutusu mu? Çünkü mum oyunda şey gözüküyor ya.
O zaman ruh kutusu var.
Aa,
Yani şu acaba
hayalet küre bir de lazım bize.
şu ne?
Oğlum bu şeytan o zaman.
Abi bizde şey yok ki. Ruh kutusu falan yok ki.
Bu ruh kutusu acaba işte Birkan'ın yere koyduğu şey mi? Şekil çizdi yani.
Olabilir. Doğru.
Aga bence o ya. Bence bu şeytan.
Kanka bak ama ruh kutusu ya ruh kutusu ya hayalet küre bence o.
Nasıl öldüreceğiz biz bunu?
İkisi de ikisinden birine çıkıyor.
Hayır kanka ya şeytan ya yüreği.
Tamam ya şeytan ya orayı biliyorum. O ya küre ya ruh kutusu diyorum elimdekine.
O şey ne? Onu nasıl anlayacağız işte? Onu nasıl anlayabiliriz?
Hiç fikrim yok.
Ha ruh kutusu şeymiş.
Kanka ah ruh kutusu değil o.
Elektronik bir şeymiş.
Şu, aynen.
Tamam o zaman bizim o koyduğumuz şey ne oluyor yani? Bakayım.
O kanka o bir şey değil bence ya.
Bak bir şey olmasa bence koymazlar lan. Ya tuz gibi bir şey mi? Adam iki tane şekil çizdi ya.
Yazmıyor ki o da şeyde. Kitapta yazmıyor. Yüreği mi oluyor o zaman? Allah Allah.
Bir de hayalet küre varmış ama.
Hmm.
Ya ruh kutusu kesinlikle ama ruh kutusunu biz denedik mi?
Kanka bizde olan bir şey. Bence ruh kutusu hangisi biliyor musunuz mu? Ruh kutusu bu.
Ne o?
Bak feneri bıraktım.
Tamam, ben ruh kutusunu aldım, hadi gidiyoruz.
O ne lan?
Bence o. Ne diyorsun?
Bence de olabilir. Bu değilse zaten diğeridir o zaman.
Gel bakayım.
Kutuyu gidip odanın ortasına mı bırakacağız o zaman ya?
Yo, açacağım büyük bir ihtimalle.
Sen ona sol tık yapınca açılıyor.
Yapınca açılıyor.
Aga ben bununla beklemeyeyim adamın yanında ya.
Sen bir termometre aç sonra şey var.
Yok yok, benim şeyim yeterli, termometreye gerek yok.
Okey.
Bu odaydı değil mi? Evet, hala bu oda.
Ha, geliyor.
Jumpscare yedim, jumpscare yedim, jumpscare yedim.
Nasıl jumpscare yedin lan?
Aa,
Kanka neye benziyordu? Onu söylesene bir.
kırmızı adam yine.
Ha, şeytan ya.
Abi.
O şeyi deneyebildin mi?
Korkunç mu?
Ben ruh kutusu dediğin şeyi.
<laughs> Kanka sence zamanım oldu mu?
Korkunç mu?
Bizim akıl sağlıklarına bak.
Oğlum nasıl bu kadar düşer? Lan ben daha içeri girmedim. Benimki nasıl daha düşük oluyor?
<laughs> Oğlum ödüm koptu ya.
Mesela al, şeytan diyelim biz. Şeytanı nasıl def edeceğimizi nasıl öğreneceğiz?
Günlükten işaretle bakayım. Herkes işaretlesin bakalım ne olacak.
Bir şey diyeceğim. Odadaki mum sönüktü kanka.
Sönük müydü?
Evet.
Herkes bir şeytan işaretlesene. İşaretlesin mi?
İşaretledim ben.
Berke sen de işaretle.
İşaretledim.
Bir şey olmadı. Tamam. Devam.
Ne yapmamız gerekiyor ama?
Mumları söndürmesini sağlıyor.
Okul haritası
Mumları söndürdü abi.
bence bu mum olayını tekrar denediğimiz zaman tekrar bir yakalım bunu.
<laughs> Bence var ya o binadaki tüm mumları yakacağız biz.
Ya benim.
Vallahi bence öyle.
Bir dakika beklesenize girmeyin.
Neredesiniz lan? Hı. Kanka böyle bir şey var. Bunu nereye koyacağımı da bilemiyorum. Bak böyle yeşil, böyle yapıyorum kırmızı oluyor.
Kanka, o bizim bilgisayardan izlediğimiz kamera büyük ihtimalle. Onu da bir yere odaya atıverelim lan onu da odanın içine. Bir şey kaybetmeyiz.
Ali ver ben deneyeyim. Al şunu.
Geldim.
O şeyi ben deneyeyim, bırak.
Al.
Allah al. Ekber Allah.
Bak buraların sıcaklığı düşmüş kanka, bu geziyor artık.
Bak başka odalara mı gitsek? Mesela soldan mı gitsek bu sefer?
Kanka oraya bir o radyoyu deneyelim, belki tetikliyordur bir şeyleri.
Bana ışık getir.
Ben bir de kamera koyacağım oraya.
Tam kamera kurulmuyor ya.
Ya konuluyor tam sol tık yapıp galiba kayda basacağız. Bilmiyorum tam emin değilim ama.
Kanka ben bunu açtım.
Tamam koydum kamerayı ben.
Dur, mumu yakayım mı?
Ben bunu açınca bir şey olması gerekiyor mu abi?
Duydunuz mu?
Yo. Mum niye yanmıyor? Bir şey oldu. Lan nereye?
Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Tık tık sesi size gelmiyor mu?
Geliyor. Aga mum yakamadım.
Kamerayı koydum ben.
Ah, dur dur.
Aa çalıştırmamış.
Aa burada değil artık lan, kaçmış.
Sakın kapatmayın. Dur dur yak.
Arkadaşlar burada değil artık.
Harbi lan. Gitti, gitti, gitti.
Kamerayı al kamerayı.
Aldım. Ya kanka bu adam şimdi gezecek değil mi haritada?
Burada. Burada.
Orada mı?
Işığı var mı o odanın? İnşallah ışığı vardır o odanın. Aga içeri kamera koyacağım. Kapıyı kapatan da konuşmam.
Evet.
Kaçın. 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 Bu sefer
Bu kapıyı kapatan eşek kim?
Aga ellemeyin kapıyı, tek kişi dokunsun.
Aga kapı kilitlenmiş.
Hayır hayır tek kişi dokunsun. Aga Allah için bir herkes bir
Kapı.
Kapı kilitlenmiş.
bıraksın.
Kapı kilitlenmiş. Açılmıyor.
Aga hayır birisiyle aynı anda dokunuyorum ben şu an.
Hayır, hayır.
Hayır bak.
Kapı doğru diyor.
Kapı kilitli.
<laughs> Kim gidiyor?
Aga ben şu şeyi getirdim diye oldu her şey. Baba kafayı yedi bu. Bu Morse alfabesiyle bir şeyler anlatıyor buna, ben sana diyeyim.
<laughs> Ne yapacağız?
Bak bunun yanıp sönme şeyi değişiyor. Bu dı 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 yapmaya başladı.
Hayır biz ne yapacağız şimdi?
Aga.
Kapı da açılmıyor.
Aga biri
Kanka şeytan olduğunu anladık mı kesin? Bence anladık.
Kaçın.
Aa, nasıl açıldı lan?
Bilmiyorum. Sinirliydi herhalde az önce. Aga bizim mental bitmiştir şu an var ya.
yok lan. 54 benim senin 55.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Aga şey,
Şeytan olduğunu anladık kanka.
bak şu an toplam aktivite maksimum seviye.
Kanka haç lazımmış şeytana. Bizde haç yok ki.
Yok lan bu çarmıha gelme. Bence bir şekilde oluyordur ya. Yoksa bu kadar
Kanka bence benim dediğim gibi tüm mumları yakacağız oradaki. O mumları söndürünce bizim kaçacağız.
olabilir. Dur dur şu aktivite düşsün öyle gidelim bence.
Yok oğlum aktivite en çokken gidelim hadi gelin. Aksiyon olsun.
Ya Allah sizi kahretsin. Ben niye geldim o bu oyunu oynuyorum ya.
<laughs> Oy 4 oynayacaktık biz ya.
Harbiden o 4 oynayacaktık ya.
Acaba binanın dışından başka giriş var mı?
Gelin şu yana gidelim. Orada mum varsa onu yakalım.
Aha sağdaki tabloya bak.
Mum var.
Burada buraya resim çizmiş lan.
Mum var, mum var.
Tamam. Gelin benimle beraber.
Çakmak nerede?
Burası sakin ya. Ben elimdeki şeyle ölçüyorum nerede para.
Bende bende. Lan ışık ver.
Kamera koydum ben şeyi söndürdüğünü görelim diye mumu.
Tamam. Ha bak iyi düşündüm. Arkamızdan peşlerse artık 31 çekeriz.
<laughs> Ne yapayım, kamerayla kafasına mı vurayım?
Mum var.
Dur yakıyorum.
Aha beyler.
Hı.
Çakmak gitti. Ha yaktım.
Tek sıkıntı çakmak mı kanka?
Bir şey yok. Mum hala sönmemiş.
Söndürün.
Başka mum var mı ya? Gel gel Ali buradan bence odaya girelim.
Gir kanka.
Ben mumcuyum. Ben şeyciyim oğlum ben girmem.
Baba radyo çalışmaya başladı. Yakın.
Yakın mı? Aga o oda var ya tecavüz odası gibi.
O değil lan.
Tam ya bu şeyin arkasına gel. Ana pencereden korktum ya.
Baba bu nasıl bir yetimhane Allah için ya.
Harbi ya. Bu ışıklar epilepsi olanlar hiç düşünmemişler.
Aha mum. Mum.
Tamam.
Epilepsi adam bir zahmet Roblox oynamasın kanka.
Işık, ışık, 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 ışık. Yanmıyor.
Açılmıyor. Yak şu mumu, yak mumu yak.
Çakmak yanmıyor. Dur.
Ciddi misin?
Dur dur çakmak yanmıyor. Ha yandı.
Tam burası daha hala sıcak, bir şey olmaz.
Aga aşağı inip mum... Aa, ışık yandı. Ha,
Beyler bir şey oldu az önce. Bir parlama oldu.
hı. Yürü yürü. Ali acaba Ali sen aşağı in bakayım mumlar sönmüş mü?
Yukarı devam mı? Ha, olur kanka. Var mı başka isteğin? İki ekmek alayım geleyim mi?
Başka bir. Bura nere? Ben
Bak o yerde bir şey var yalnız.
Abi bir sürü mum var.
He.
Ananı yapma kanka bunları.
Aga ben gerçekte böyle bir şey görsem yakmam yani şahsen.
Ben de şahsen yakmam yani.
Işık tut ışık önümü görmüyor.
Bu bir çağırma seansı gibi yani.
Tek, tek lan ışık tut.
Bak yakıyor bir de tek tek.
Kanka ben kulaklığı çıkarıyorum, haberiniz olsun.
Aga ben de kaçıyorum direkt.
Ortasına dur.
Allah'a emanet.
Lan bir tane mum yok bir tane mum yok. Mum mum. Ah kaç kaç
Ona karşı, Aferike karşı.
<gasps> Kanka ne yaptık biz? Niye çağırdık ki biz onu?
kaç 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 kaç. <laughs> Geliyor arkamızda.
Kanka biz onu niye çağırdık ki?
Kanka burada bir şey var.
Bir şey yok bir şey yok. Devam et.
Ötüyor.
Devam et.
Merhabalar.
Arkamızdan.
Oğlum koşuyor koşuyor.
Kanka o şey koşuyor, koşarak geliyor.
Öldüm öldüm. Öldüm ya.
Kanka koşamıyorum ki.
Bak kamera her şeyi çekiyor. Kamera her şeyi çekiyor. <laughs> Kapı kapalı. Kapı kapalı.
Altıma sıçtım. Kapı kapalıyız.
Kapı kapalı.
Öldüm. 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 Aga kaçın öldüm.
Berke kapıyı kapatma sakın. Berke.
Öldüm. Ananı.
Siz onu niye çağırdınız? Ben size demedim mi çağırmayın diye. <chuckles>
%0. Akıl sağlığı %0. Sizin akıl sağlıkları %0 mı, ben yanlış mı görüyorum?
Evet. Kanka şeytanı belki de bunu tutmamız gerekiyordu ya.
Ne yapacağız?
Konuşacaktı bizle.
Ha, arkadan dayadı bana.
Ne yapacağız şimdi biz?
Dur bakayım ben. Abi ön olarak gezebiliyorum nasıl peki? Malikaneye gezeyim.
Mumları söndürmüş mü Birkan?
Ha?
Bakın mumları söndürmüyor bu arada.
Ya eşyalarım burada. Bir de eşyalarımı alsın lütfen.
Hayaletin mumları kapatmasını sağla.
Kanka direkt şeytan zaten belli ama.
Bunları söndürmüş.
Kanka! O şeyi açacaksın sen o ruh kutusunu.
Hı.
Şimdi hatırladım. Phasmophobia ilk çıktığında neden popüler olduydu? Konuşabiliyordun çünkü şeyde.
Aa kamera.
What's your name falan diyeceksin.
Aa.
Bu ruh kutusu değil kanka o zaman.
Ruh kutusu, ruh kutusu. Çalıştırdıktan sonra V'ye basacağım konuşacağım.
B.
V, V.
Yok be.
Radyoyu açmayla.
Ben bütün malikane gezeyim lan apar gibi.
Şeytanla konuş.
Kanka bırakma onu al. En başta seni silme görevi.
Dur dur adamın yerini söyleyeceğim ben size.
Kaybettim.
Bir yerde yerde.
Kanka bu bana saldırmayacak bir de o sırada.
Evet.
Kanka bayağı uysal bir şey benziyor ya. Birkan'ın kafasını kilitletti altı üstü.
Dur. Ben yerini söyleyeceğim size. Ben gezebiliyorum her yeri.
<chuckles> Kanka bunu biraz erken söylediniz bize bunu ruh kutusu.
<laughs> Ben burada ismini gördüm. Brenda Joan'mış kanka. İletişim kurarken aklında bulunsun.
Nereden gördün onu?
Bak Brenda Joan. Kentran. Aga bu bayağı uysal ya. Kentran falan yazıyor.
Kanka bunları kapatmasını sağlamamız lazım. Tek kalan görev o.
Bunları kapatmak dövmeyin.
Şey desene.
Neredesiniz lan?
Ha kanka konuşup sinirlendireceğiz. Mumların olduğu yere götüreceğiz.
Hayır bence konuşarak mumları kapat diyeceğiz.
Evin.
Heh.
Kanka bunları söndürmüş bu arada. Ben şu an şeyin oradan geçiyorum.
Kanka bütün mumları yaktıktan sonra onu çağıracaktık biz bence.
Aa harbi.
Ben sana söyleyeyim bak.
Mumlar sönük.
Bunları...
Diyor ki you should be able to use its name to anger it and ismini kullanarak onu sinirlendir ki bazı aktivitelerde bulunsun. Günlüğü kullandığından emin ol. Şeyi izle diyor.
<laughs> Belki bence taş kağıt makas yapalım birimiz gitsin.
Oğlum dur dur ben bakıyorum. Bak ev tertemiz şu an girebilirsiniz. Ben her yeri görüyorum.
Hayatta gitmem tek başıma.
Berke bak, bütün bunları söndürmüş adam. Ben şu an geziyorum bütün hepsi sönük.
<laughs> Hadi gidiyoruz o zaman.
Benim eşyaları alın lan çakmağı. Bak yerde duruyor.
Kanka ben bunun elimde bununla gezeceğim ona göre.
Birini çakmağı alsın biri. Çakmak açık bırakmışım bir dakika.
Sağlığımız bir yükseliyordu bekledikçe, onu fark ettin mi?
Abi ya. Lan kanka kapıyı kapattı yine lavuk. Konuş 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 bir şey de konuş bir şey de adam. Brenda Joan. <laughs> Brenda Joan.
Kanka nasıl konuşacağım ben bununla?
Brenda Joan. Calm down.
Bildiğin konuşacağım mı?
Ha, V'ye bas konuş işte.
Ali kamerayı al.
Basayım ya.
Ha?
Burada değil ki.
E şu kim o zaman burada değilse? <laughs> Bir adam nerede?
Oğlum benim sesimi mikrofondan mı algılıyor? Ben onu anlamadım kanka.
Kanka şu an hiçbir yerde değil. Bak dümdüz gelin. Benim eşya alın sola gelin. Ben bakıyorum şu an.
Aga ben çıkıyorum ya.
Benim bir de
Ben çok gerildim.
sınırsız koşmam var. Ali gel gel vallahi hiçbir şey yok.
Huyu 4'e geçelim mi?
Aha, Hoy 4 mu oynasak ya buradan?
Lan şunu al şu çakmağı al yerde.
Aha kanka.
Lan bakıyorum bakıyorum.
Bir şey bak, CTRL ile yürüyünce daha hızlı yürüyorsun.
Aha.
Aga sınırsız koşmam var benim. Bakıyorum her yere. Şu adam yok.
Bence sana gözükmüyor kanka o.
Yok lan. Gel bak.
Elinle fener al Allah'ını seviyorsan ha.
Çakmağı al çakmağı.
Çakmağı alıp ne yapacağız oğlum ya? Söndür telefonu.
Mumları yakacağım. Lan bunlar sönmüş.
Ödüm kopuyor kanka benim.
Nerede şu?
Kanka bunların sönük olması gerekmiyor zaten, ben anlamadım.
Ali kameranı alsana kameranı alsana. Kaydı izleyebiliyor musun?
Kanka kaydı izlemiyorum. Gidiyor şey yapıyor. Onu bırakıyorum bir yere, arabadan izliyor. Ya ben hiçbir şey anlamadım oyunda ne yapmamız gerektiğini bu arada.
Aga bence siz dediğiniz gibi bütün mumları yakacak oradan koşturacak. Şu an hiç kimse bakıyorum. Burada bir şey yok. Boşuna gelmiyor.
Aga çok korkunç yerlerdeyiz şu an. Burada var ya koşsak kaçamayız daha belki.
Ha, koşamıyoruz ki birimiz ölecek. Ölünce jumpscare mi veriyor?
Kanka değişiyor. Benim mesela arkadan bir tane el yakaladı boynumu kırdı. Kanka şeyin mumlar da sönmüş. Ayin şeyinin mumları da sönmüş. O yüzden şu an komple yok.
Kanka bence evet. Bütün şeydeki şeyi yakacağız.
Bak
Bütün
Aga ben uğraşmam onunla, kusura bakmayın ben.
ayin mumları sönmüş.
Kalp krizi geçiririm onu yaparken. Ben de gidelim anomali olan Allah belanı vermesin. Bizim akıl sağlığı gidiyor yine belki.
Anomali olan yere gidip ne yapalım? Konuşalım mı diyorsun direkt?
Konuşalım. Belki anlaşırız.
Abi nasıl konuşacağız ama ben konuşmayı anlamadım. Bir mikrofona sesimi mi alacak o?
Ben de şu an açık konuşuyoruz büyük ihtimalle şu an. Bir adam var mı herhangi bir yerde?
Yok yok adam yok. O ayin şeyini tekrar yakmanız lazım gelmesi için.
Gelmesin.
Bence de gelmesin.
Kanka benim adam kafayı yiyor. Rastgele yerlerden yıldız falan çıkmaya başladı bende.
Kanka.
Kanka ben de ışıkla senin kafandan çıkıyor yıldızlar.
Aa geliyor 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 geliyor. Sakın karşıya. Kaç kaç kaç.
Berke konuş, Berke konuş. Brenda Juan mıydı? Neydi bunun adı neydi Berke?
Oğlum nasıl konuşacağım? Ne diyeceğim ama?
Brenda Juan. Brenda Juan. Do you hear me?
Mı diyeceğim?
Brenda Juan da Brenda Juan.
Gelme gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
<chuckles>
Geri gel geri gel. Dur bakacağım.
Ya, şu karşı koridorda bekliyor.
Kanka gitmeyelim.
Brenda Joan de. Brenda Joan de. Brenda Joan de şuna.
Berke gel gel. Berke gel. Ben tanklayacağım.
Ya oğlum ben bunu yapamam. Vallahi yapamam.
Gel gel tanklayacağım ben.
Işık tut Allah'ını seviyorsan ışık tut ya görmüyorum hiçbir şey.
Aga benim ışık çalışmıyor galiba. Çok az ışık tutuyor.
Ya adam gitti gitti.
Kanka benimki nasıl tutuyor?
Seninki bayağı aydınlatıyor.
Tam
Kanka o zaman konuşma görevi sende. Hadi iyi günler.
koridordan gitti.
Abi bu nasıl bir şeydir böyle?
<chuckles>
Koridordan gitti gelin.
Kanka kusura bakma da yani. Senin ışığın olmadan yani.
Brenda Joan. Do you hear me? Brenda Joan. Ha, adam ol oğlum. Brenda Joan. Brenda Joan. Lan karı. Brenda Joan. Brenda Joan neredesin lan? Kapatma oğlum ışığı ya. Brenda Joan. Merhabalar. Berke. Birkan nerede adam? Birkan çabuk adamın yerini söyle.
Dur dur geziyorum ben.
Kanka ay burada kapı açıldı az önce fark ettin mi?
Fark ettim, adamın yerini söylemesi lazım Birkan şu an.
Burada neredesin lan? Ha, tamam bekle orada bekle. Kanka tuvaletler boş. Bakıyorum. Burası da boş.
Birkan kamyona bir gelsin de bir şey deneyeceğim.
Dur bakayım. Kanka şu an merdivene kadar yok adam. Gel gel merdivene çıkın merdivene çıkın.
Herkesin akıl sağlığı.
Bence biz akıl sağlığımız olmadığı için hayal görüyoruz kanka. Kanka hayaletin mumları kapatmasını sağla diyor. Görev bu.
Aga bence konuşup sinirlendireceğiz. Mumları kapatacağız.
Oğlum nasıl sinirli? Adamın anasına mı söyleyeceğim?
İşte şeyle, sohbetle. Ben Birkan'ı çakmağı almaya gidiyorum ya.
Kanka ben bu oyunu bırakmayı tavsiye ediyorum. Kanka kapandım. Ne oldu?
Aa şeytanmış lan. Bak şeytan. Doğru şekilde tanımladı. Tam tam oldu.
Süresi bitti bunun.
Belli bir süre mi varmış?
Hayır. Kanka büyük bir ihtimalle yaktığımız mumu gitti söndürdü.
Evet.
<chuckles>
Sıkıldı.
Adam bile sıkıldı en son ya. Oğlum level 7 olduk lan.
Kanka bende herkesin 2 tane var.
<laughs> Birkan level 4, biz level 7 olduk Birkan öldüğü için.
Gerçekten
Başka yap aç bakayım.
bir şey diyeceğim. Güzel güzel para geldi ha.
Sağdan sola.